Anne, anne, oyun oynayalım mı?
Anneciğim gerçekten çok işim var. Yarınki videoları düzenliyorum.
Ya anne, öğretmenim ödev vermemişti.
Hadi babanla oyna anneciğim hadi.
Tamam.
Aferin kızıma.
Baba birlikte oyun oynayalım mı?
Hayır kızım, şu anda edit yapıyorum. Sonra oynayalım.
Kalem buldum, bari resim yapayım. Ortalıktan kaybolma zamanı ama ilk önce vampir olup onları korkutacağım. Hemencecik bu işimi görür. Hemen makyaj yapalım. Kırmızıyla kanlarımızı çizelim. Efsane oldu. Bücür sakın anneme söyleme, tamam mı? Şimdi gözlerimizin etrafını çizelim. Oo. Oo. Bitti. Bir de şunu yapalım. Şimdi evden kaçma zamanı. Ama ilk önce pelerinimi giymeliyim. Pelerinim nerede? Şöyle. Çok iyi bir planım var. Annem bile söyle ki ben evden gideceğim. Elif evden gitti de, tamam mı?
Tamam.
Hadi git bakalım. Ama benim pelerinlerim nerede? Hatırladım. Ve gizemli eve saklanacağım. Hemen şunu taksak. Oh. Şimdi gidebilirim. Bücür annem bile söyle, tamam mı? Hemen gideyim. Beni kesin gizemli evde arayacaklar. Onları çok kötü korkutacağım. Ha ha. Ama seslerimi duymadan hemen gizemli eve gitmeliyim.
Bu şaşkın Elif yine ne planlar yapıyor ya? Yine vampir mi oldu bu kız ya? Ay dişlerimi ona ödünç mü verseydim acaba? Yok ya böyle güzelim. Gideyim en iyisi mi? Pişman oldum ya. Bücür, Elif Sinem nerede? Bücür, Elif nerede? Çok pişman oldum ya. Onunla ilgilenmem lazım. Gel, gel birlikte oyun oynayalım. Elif Sinem neredesin? Elif. Murat.
Ne oldu?
Elif nerede?
Bilmiyorum. Nerede, senin yanında değil mi?
Yo benim yanımda değil. Oyun oynayalım dedi. Ben de dedim işim var git dedim.
Evet, bana da geldi sordu. Ben de dedim editleme yapıyorum dedim. Gitti mi?
Sen de mi gönderdin?
Evet. Ne oldu?
Hii, ay o çok üzülmüştür. Şimdi ben bir yukarı bakıp geliyorum.
Bak da gel hadi.
Bücür, Elif Sinem'i gördün mü?
Elif.
Elif Sinem evden gitti. Hii, ne? Elif Sinem evden mi gitti? Ya bak şaka yapmıyorsun değil mi Bücür? Hayır yapmıyorum. Bana haber ver dedi. Hemen bir yukarı bakıyorum. Bekle beni burada. Elif! Elif! Aa yukarısı karanlık. Elif Sinem karanlıkta durmaz ki. Murat koş.
Ne oldu?
Ya Elif Sinem yok. Bücür evden gitti diyor.
Elif.
Bücür.
Baktın mı buraya?
Nereye gitti söylesene.
Elif.
Bilmiyorum. Yok yok Elif Sinem yok.
Bücür. Ne yaptın?
Bücür diyor ki Elif Sinem evden gitti diyor. Hadi koş koş dışarı çıkıyoruz.
Hadi, hadi yürü.
Hadi gel gel gel. Nereye gitti bu şaşkın kız ya? Hemen gidelim bulalım onu.
Aa Murat ayakkabıları da yok. Gerçekten gitmiş.
Ya Elif!
Koş koş koş.
Gizemli evde onları çok kötü korkutacağım. <laughs>
Elif?
Murat Elif Sinem'i bulmamız lazım.
Ya nereye gitti bu çocuk ya?
Elif nereye gidebilir ki Murat? Bir dakika.
Siz diğer eve gitmiş olabilir.
O gizemli eve mi gitti yoksa bu kız?
Evet oraya gitmiş olabilir.
Koş koş koş. Ben bu eve bakmamız lazım. O kesin bu eve girdi. Ama bu evde kimsecikler yok. Korkmaz mı bu şaşkın ya? Aç kapıyı hemen bakalım. Elif burada mısın? Elif. Bir dakika Murat. Bahçede yok. Elif. Nereye gitti ya? Aç kapıyı aç. Anahtar varsa aç. Geç içeri geç. Aa buranın ışıkları yanıyor.
Ne arıyor lan?
Elif kesin burada o zaman Murat.
Bilmiyorum.
Elif. Elif bu boş evde ne işi var ki Elif Sinem'in? Murat orada mı? Elif.
Elif?
Elif yok mu orada?
Yok ya.
Elif?
Elif nerede?
Buraya da saklanmış. Dolapların içine mi saklandı acaba?
Olabilir.
Ya Elif Sinem en son öyle bir şey yapmıştı. Elif bunun içine saklanmıştı. İçine saklanmış olabilir Murat.
Olabilir ya. Ha!
Aa! Aa! Ay vampir! Murat vampir kaç! Vampir geldi! Kaç! Murat! Kaç kaç kaç!
Kaç.
Aa, Murat vampir yok oldu.
Nereye gitti?
Saklan yukarıya bir yere saklan. Yok aşağıda nereye gittiyse. Nereye saklanacağız? Ben banyoya saklanıyorum, sen oraya saklan.
Tamam ben de buraya saklandım.
Ay nereye saklansam acaba? Şuraya mı saklansam? Murat orada dur. Ay.
Nereye saklandı bunlar? Şaşkın ördekler benden korktular. Neredesiniz? Başka yere kaçamazlar.
Sesi geliyor, gölgesi. Pelerini Murat'ın yanına gidiyor. Eyvah Murat'ın yanına gitti. Yine onu mu ısıracak yoksa? Ay ne yapsam acaba? Nereye saklansam? Burada da bulur beni. Burada da bulur beni. Ne yapacağım? Ay eyvah eyvah. Murat'ı ısırdı. Murat da vampire dönüşecek. Eyvah eyvah Murat da gitti ya. Ne yapacağım ben şimdi tek başıma? Kapıyı kapattılar. Ay Murat seni kurtarmam lazım. Ay kapıyı da açamam ki ben. Bu tarafa bir yere mi saklansam bu sefer de acaba? Nereye saklanayım? Nereye saklanayım? Çıkacak. Ay çıkıyorlar. Çıkıyorlar. Eyvah eyvah. Ay beni arıyor galiba. Hemen şuraya bir yere saklanmalıyım. Buraya saklanayım şimdi de. Şimdi de buraya saklanayım. Burada da banyo var. Buraya mı saklansam acaba?
Neredesin?
Ay beni görmez umarım. Aa, beni arıyor. Ne yapacağım şimdi? Umarım beni görmez. Eyvah eyvah. İyi ki banyoya girmedim. Banyoda beni bulabilirdi.
Yok burada bağırışıp kıyafetler.
Ben kaçmalıyım. Burada da Murat var. Ne yapacağım? Ne oldu Murat? Zombiye mi dönüştün şimdi de? Ay, kaçmam lazım. Nereye kaçayım? Buraya mı saklanayım? Ay bu sefer de buraya saklanayım. Aa oradan geçiyorlar. Ay Murat da vampire dönüşmüş.
Nereye gitti bunlar ya?
İkinci, üçüncü kata çıkmıştır bunlar.
Yukarı çıkıyorlar. İyi bari. Ay geri gelecek. Yan odaya gitti. İyi bari. Beni burada bulamaz şimdilik. Ne yapsam acaba? Ben de mi yukarı çıksam? Bunlar yukarıya çıkmadı. Ha! Arıyorlar. Ay! Ay! Görmediler beni. Görmediler. Nereye gitti bunlar? Bu odaya gittiler. Ay, şu tarafa.
Burada yok, burada arayalım.
Giyinme odasına girseler bari de şuradan kaçsam. Hadi giyinme odasına. Hadi sen de giyinme odasına. Ay bu çıktı. Çıktı çıktı çıktı. Ay bakar kör beni görmüyor. Hemen kaçmam lazım buradan. Şimdi de bu odaya saklanayım. Ay kapının arkasına saklanayım. Kapının arkasına saklanayım.
Neredeymiş bu?
Bu odaya girdi diye gördüm.
Evet. Nerede acaba?
Ay görmesinler.
Neyse öteki odaya bakalım.
Hadi gidelim gel.
İyi ki kapının arkasına saklandım. Görmediler beni.
Şaka!
Ay.
Şaka yaptık. Biz vampir değildik ki.
Ya beni korkuttunuz ya.
Ya bir şaka yaptık. Elif'le anlaşmıştık.
Nasıl yani ya?
Vampir olak dedik. Canım sıkılıyor dedik.
Sen yine mi vampir oldun ya?
Evet.
Evet.
Elif Sinem. Ben de suçlanıyorum ki Elif Sinem'le vakit geçirmedim diye ya. Aşk olsun vallahi Elif.
Ya Elif Sinem'le vakit geçirmediği için böyle bir plan yaptık. Biz de seni korkuttuk.
Ya size inanmıyorum. Gerçekten yaptığınıza bakın ya. Elif Sinem böyle şaka mı yapılır anneciğim ya? Aa bak bak gidiyor hiç seslenmeden. Evin içinde dört döndük resmen. Senin burada ne işin var? Tek başına bu boş eve niye geldin? Elif. Murat Elif gitti yine. Ya bu yine bir plan peşinde.
Elif!
Bence koş peşinden.
Elif gel buraya.
Koş. Gerçekten mi kayboldu? Elif mi kayboldu? Nereye gitti? Dışarı mı kaçtı yoksa bu yine? Bulmamız lazım. Bu nereye gitti?
Bilmiyorum nereye gitti?
Bu dışarı mı çıktı? Kapı da açık kalmış ama.
Elif!
Evin içine bakalım. Yok mu burada?
Kesin buralara girmiştir. Yok.
İçine bak, bu yine dolapların içine mi saklandı? En son buraya saklanmıştı. Burada da yok. Bakayım burada. Ay buraya saklanmıştı ya biraz önce. Burada da yok. Bahçeye mi çıktı bu kız soğukta?
Dışarıya falan mı çıktı acaba?
Burada da yok.
Bilmiyorum.
Elif!
Elif!
Elif! Elif nereye gittin? Murat bahçede de görünmüyor.
Yok mu? Nereye gitti acaba bu ya? Öteki eve mi gitti diğer ev acaba?
Bilmiyorum ki nereye gitti. Tekrardan evimize mi gitti?
Evet olabilir ya, bilmiyorum ki.
Ay Elif Sinem nereye kayboldun kızım ya? Aa, eve bakalım, hadi gidelim hadi.
Hadi gidelim öteki eve. Gidelim.
Ah!
Ya ne yapıyorsun Elif ya?
Elif karanlık odada ne yapıyorsun? Bak ya geri kapattı, gizemli gizemli haller yaptığına bak, pelerin de oradan çıkıyor. Elif sensin işte, çık. Elif. Murat kapıyı kilitledi.
Elif bir açsana.
Elif orada kilitli mi kaldın? Elif kilitli kalmış.
Elif açsana ya.
Elif kilitli kalmış içeride. Hii, Elif yok mu anneciğim anahtar falan?
Açamıyorum ya.
Murat içeride kilitli kalmış.
Hemen aç. Anahtar var. Aç.
Var mı anahtar? Anahtarı getir. Elif. Aa, anahtar burada Murat. Anahtarı verdi şaşkın. Kendi açamadı. Biz açacağız mecbur. Hadi gidiyoruz.
Hadi gidelim.
Açtık kapıyı işte ya.
Aha.
Bak bak yaptığı hareketlere bak. Sen niye bizi korkutmaya çalışıyorsun? Senin bizimle derdin ne Elif? Bak ya korkmadım sensin gel ama makyajın çok güzel olmuş. Hadi gel. Hadi gidiyoruz hadi.
Kendim için.
Hadi.
Bir daha da tek başına gelme böyle sitede tek başına gezme, anlaşıldı mı Elif? Hadi bak karşıda bonus amca çıkar.
Anlaşıldı.
Bilmem ne bileyim ne çıkar başka?
Hayır gidemez.
Hırsız çıkar. Gidemez miyiz?
Evet.
Murat şimdi de bizi burada rehin aldı. Murat?
Murat yok. Murat. Murat. Ne çabuk kayboldunuz ya. Ay Murat ya lütfen ikiniz de bir kayboluyorsunuz, bir çıkıyorsunuz, bir korkutuyorsunuz. Neredesiniz ya? Murat. Murat neredesin? Aa burada. Aa! Murat gerçekten korktum ama gerçekten korktum ya.
Ya Murat dedim ya.
Kapat kapıları, gidiyoruz ya. Aa şunların yaptığına babalı kızlı benimle derdiniz ne sizin ya. Küstüm ya, gidiyorum ben. Allah Allah. Ay şimdi de Elif yok. Nereye gitti bu kız ya? Elif. Ya zıpırt ben sizi mi arayacağım? Nerede bu kız? Murat.
Elif mi kayıp senin?
Elif yok şimdi yine.
Ne yapayım bu diye korktum seni.
Elif ben gidiyorum ya. Bak yine. Bak ya. Ben gidiyorum, küstüm. Ay bunlarla mı uğraşacağım ben ya? Aa yaptıklarına bak. Bunların ikisi de içeride. En iyisi kapı üstüne kilitleyip gitmek.
Nerede ya?
Hadi içeride kaldınız. İyi oldu. Ben de gidiyorum.
Baba gördün mü?
Ha gördüm evet kızım.
İkimiz de aynı şeyi izliyoruz.
Evet.
Peki bu Cadılar Partisi'ni biz de mi yapsak acaba?
Tamam annene bir tane çağıralım soralım izin verirse gidelim.
Anne! Anne!
Zehra, Zehra.
Anne! Anne!
Zehra, Zehra.
Ne oluyor ya? Ne yapıyorsunuz siz?
Evet.
Niye bağırıyorsunuz?
Cadılar Bayramı için parti yapmalıyız.
Evet.
Ya siz niye durup durup bir şeyler çıkarıyorsunuz ya? Bir oldunuz kral, kraliçe, köle, zengin, fakir. Her akşam böyle oyun mu yapacağız biz?
Ben cadı olacağım, bu da Wednesday prenses olacak. Hadi yapalım.
Yapalım mı?
Evet.
Arkadaşlar yapalım mı?
Yapalım.
Ben duyamıyorum arkadaşlar, like atarsa duyuyorum.
Yapalım!
Yapalım.
Tamam o zaman malzemeler gelsin mi?
Gelsin.
O zaman ilk önce Wednesday prensesimizin elbisesi gelsin. Hadi bakalım. 1, 2, 3. İşte bu. Wednesday prensesinin elbisesi hazır. İşte en heyecanlı bölüme geldik.
Ayakkabıları.
Hepsi olacak Elif Sinem. Peki cadımız nasıl olacak? Çok komik olmalı cadımız arkadaşlar. Cadı malzemeleri geliyor. 1, 2, 3. Bu ne ya? Murat kabak geldi, yanlış geldi.
Olsun tamam mı canım malzemeleri?
Olmaz olmaz. Şimdi ne gelsin biliyor musun? Cadının kostümü gelsin.
Hadi gelsin.
1, 2, 3. İşte geldi. Komik cadı kostümü ve maskesi. Şimdi sıra geldi cadımızın tırnakları gelsin mi?
Gelsin.
Hazırlanıyoruz. Tırnakları gelecek. 1, 2, 3. Bu da tırnakların. Al bakalım tırnaklarını ve cadımızın sihirli kazanı.
Vay bayağı malzeme var mı?
Evet, cadının bayağı malzemesi var.
Evet.
Bu da iksir şişesi ve değneği.
Tamam.
Şimdi Murat abiniz cadı olup gelecek.
Bu da burnu.
Hadi bak. Bu da <laughs> ver bakayım Elif burnunu.
Hadi.
Anneciğim burada maskede burnu var baksana ya. Komik bir burnu var baksana.
Evet var var.
Bu burun daha komik.
Hadi. Hadi gelin bir.
Elif onu sen mi takacaksın?
Bir.
Şimdi hazırlanıp geliyoruz ama Elif'in ayakkabısı. Elif'in gelsin mi ayakkabısı?
Gelsin. Bir.
Önce kıyafetini giyelim.
Hayır, ayakkabıma gel.
Şimdi Wednesday'in ayakkabısı gelsin. 1, 2, 3.
2.
Aa, yanlış ayakkabı geldi. Wednesday siyah gelecekti.
Hayır bu.
Ama siyah gelecekti.
Bak buraları öyle.
İyi tamam, hadi böyle olsun.
Hadi giyinelim o zaman.
Şimdi hazırlanıyoruz arkadaşlar. Cadılar Bayramı partisi, kostüm partisi başlasın.
Evet.
Şimdi dönüyorsunuz ikiniz de. Döndüğünüz yerde bakalım neler olacak. 1, 2, 3. İşte bu. Hazırsınız. Elif, senin bu Tink arkadaşın nerede?
Pink bu.
Senin arkadaşın bu mu olsun?
Evet biliyorum.
Evet, Elif Sinem'in evcil arkadaşı Bücür olsun.
Pink.
Adı da Tink olsun şimdilik. Oo, cadıya bak Elif. Çok komik görünüyor arkadaşlar. Ay cadı, kazanında sihirli bir şeyler yapacak mısın ya? Bak bak Elif, tam Cadılar Bayramı'na özel bal kabağı görüyor musun? Getir onu biblo olarak bir yere koyalım.
Peki bu ne?
Cadı getir. Bu da prensesin sihirli lambası. Ya onun sihirli kazanı var da senin hiç olmaz mı? Peki arkadaşlar, ne yapsak acaba biz bu Wednesday prensesi ve cadıyla? Cadının hain planları mı var yoksa Elif? Bakıyorum da kazanını mazanını aldığına göre.
Bir yere oturmam lazım.
Hadi prensesler gibi otur sen. Sen prensessin. O da cadı. Cadı sihirli bir şeyler yapacak. Elif kendine taht hazırlıyor şu an. Bakar mısınız, evcil arkadaş da Elif'in yanından hiç ayrılmıyor. Tamam sen otur bakayım oraya prensesler gibi. Cadımız da arkadaki siyah salıncağa oturacak. O siyah ve karanlık kötülük salıncağı olsun, tamam mı Elif? Elif Sinem Wednesday olduğu için siyah giyindi.
Bakın.
Saçların da çok güzel oldu anneciğim. Bir tek Tinkimiz eksik. Onun yerine de Tinky Minky'miz var. Bu da Tinky Minky olsun. Bak görüyor musun, Elif eteğinle oynuyor. Peki cadının planları ne? Tırnaklarına bakar mısın? Bana sihirli elma getir bakalım. Elif getireyim mi elma? Ne yapacak?
Hayır tabii.
Hep birlikte görelim cadının planını.
Bana da bir tane su getirebilir misin?
Aa, su istedi. Sadece su mu istiyorsun?
Evet.
Tamam. O gülüşte bir şeylik vardı. Gördünüz mü arkadaşlar?
Ama iki tane su olabilir mi? Bir bak.
Prensesi kurbağaya çevireceğim.
Bak. Bir
Sana diyor.
boş. Bir tane bardak, bir tane boş bardak, bir tane de pipet. Bu üçü lazım bana.
Ne yapacaksın sen Elif onlara? Deney mi yapacaksın?
Söyleyemem. Hayır.
Ben gidip elma getireyim. Bakalım bu cadının planları ne? Hadi çabuk getir, çabuk.
Benim dediklerimi de getirir misin?
Ben köle oldum bu durumda. Ya sizin sihirli güçleriniz yok mu?
Tamam, ben de geliyorum.
Cadı kendi getirsin o zaman. Sihirli güçlerine elma gelsin, tamam mı? Hadi bakalım, kazanın içine yapıyorsun sihri. 1, 2, 3. Aa, elmalar geldi. Sen ne yapacaksın? Wednesday bununla sonsuzluk uykusuna mı daldıracaksın? Ya Wednesday prensesi ne oluyor?
Buna bir şeyler oluyor.
Ya o sihir yapıyor, ondan mı oluyor? Oo, Wednesday'in dansı gelmiş, dans ediyor, bakar mısın? Hipnoz oldu. Eyvah, iyi misin? Wednesday, Wednesday. Aa, cadı, cadı düzeltir misin? Dans etmeye başladı bu, hipnoz oldu, beni duymuyor. Baksana. Ya bir şey yap, sihirli değneğinle yapsana.
Efendim?
Aa, düzeldi. İşe yaradı. Ya şu cadıya bir şey söyler misin? Elmalarla bir şeyler bir şeyler yapıyor. İçine de tırnağını düşürdü zaten şaşkın.
Cadı elmalarla sihirli elma yapmaya bıkmadın mı ya? Bir tane güzellik iksiri yap da herkes gençleşsin. Sen de güzel ol biraz. Millet güzellik merkezine bir sürü para veriyor. Zengin olursun.
Ay Elif Sinem ne alemsin ya, doğru söyledin ya. Baksana cadı, bu sıralar güzellik merkezi bayağı bir moda biliyor musun? Herkes ona gidiyor böyle botokslar, böyle estetikler bilmem ne, burun estetiği ki sana da lazım. Bakar mısın şunun burnuna Elif, çok komik görünüyor ya. Yalnız prensesimiz çok güzel. Herkesi bu kadar güzel yapabilirsin.
Çenesine de bir tane almış.
Evet, çene dolgusu var. Çene dolgusuna gerek yok. Şu benlerini aldırsın. Tamam mı? Saçlarını bir boyat. Şu saçların ne böyle şaşkın. Anca elmalar iksirlese.
Bir de şu şapkayı çıkar.
Evet çok demode değil mi? Modaya da uymuyor. Rujunun rengine bakar mısın Elif? Çok komik görünüyor ya. Ay modadan hiç anlamıyor bu cadı. Anca ne yapıyor Elif Sinem? Sihirli elma yapıp yapıp prensesleri uyutuyor ya. Ya sen niye bir milleti uyutup duruyorsun ya? Sen güzellikle uyandır, güzelleştir. Elif, cadıya bir güzellik merkezi açalım mı böyle? Adı da ne olsun biliyor musun cadı? İksir Beauty Time falan olsun. Nasıl olur?
Elma çok güzelmiş.
Oo süper fikir. Eyvah! Elmayı yeme Elif. Elmayı yedi cadı senin yüzünden. Ya dur ya. Bir de seviniyor ya. Al işte. Al, gördün mü? Gördün mü ya? Prenses uyuyakaldı yine. Bu nasıl çözülecek? Nasıl uyanacak? Aa, bilmiyorum nasıl çözülürse çözülsün. Bir prens falan gerekiyordu ama prense falan da gerek yok. Bırak uyusun öyle. Ben de şurada birazcık kestireyim. Yoruldum, yaşlı başlı insanım ben ya. Aa cadıya bak, şurada parti yapalım dedim. İkisi de uyudu, şuna bak ya. Elif şununla uyanır mı acaba? Şununla deneyeyim bakayım. Hadi. Hokus pokus. Prenses derin uykudan uyansın. Uyandı. Aa bu güzelmiş.
Anne ilk defa bana bir sihir işliyor. Yoksa bana hiçbir sihir işlemiyor.
Ama biraz önce dans etmiştim Wednesday. Hala elma yiyorsun. Farkında mısın?
İlk de bayılıyorum. Sonra düzelince hiçbir şey olmuyor bana.
O zaman iyiymiş. Bu elmaları ne yapalım peki?
Yerim.
Ya bu da böyle dursun. Yeme yeme yeme. Ya da dur cadıya yedirelim mi? Cadıya bak, uyanmış orada duruyor şaşkın. Al bakalım bunu da sen ye. Al bakalım. Elif Sinem al, bayıldı bak. Cadının iksiri kendini bayılttı. Yalnız bu cadıyı öpecek prensi ben zannetmiyorum ki bulacağız. Hiç kimse öpmez bunu ya. Çok komik görünmüyor mu? Ay Elif burnundaki bene bak, böcek gibi duruyor. Hadi Elif Sinem.
Hokus pokus babam babam olsun.
Murat! Murat kendine gel. Sen cadı değilsin. Ya size inanamıyorum ya. Güzel oldu. Eğlendik ama değil mi? Cadılar Bayramı'nda Elif Sinem Wednesday oldu. Babamız da cadı oldu. Yalnız bir şey diyeceğim. Böyle VS devam etsin mi? Ne dersiniz?
Etsin.
Elif Sinem'le yeni böyle şahane videolarımız gelsin mi böyle?
Gelsin.
Şey gibi neydi? Kral veya kraliçe köle çektik. Bu tarz videoların devamı için ne yapıyoruz?
Like atıyoruz, beğeniyoruz ve abone oluyoruz.
Ve abone oluyoruz ve tintine basıyoruz ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Parti bitti mi?
Bitti.
Evet.